Teheccet fetehecet bihi nafileten lek. Kur'an-ı Kerim'de 4-5 yerde Peygamber Efendimiz'e gecenin bir kısmında kalk namaz kıl, feteheccet bihi nafileten lek, farzların dışında teheccüd namazı kıl şeklinde emir var. Bu emirden dolayı Peygamber Efendimiz'e teheccüd namazı kılmak nedir? Peygamberimizin teheccüd namazı kılması farzdır.
Çok ilginç hocam, evet.
Evet, Peygamberimize farz, bize dolaylı yoldan vacip olması lazım.
Ona farz yapılmış.
Ama bizde de çok güçlü sünnettir. Teheccüd namazı biz Müslümanlara çok güçlü sünnettir. Şimdi burada farzın dışında bir peygambere emirdir. Farzların dışında bir emirdir. Peygamberimiz teheccüd namazına kalkamadığı gece ne yapmış biliyor musunuz? Kuşluk vaktinde 8 rekat namaz kılmıştır.
Kuşluk namazı kıldı.
Kuşluk vaktinde 8 rekat namaz kıldı. Bu kuşluk namazı kuşluğa ait bir namaz mıydı? Gece kılamadığı teheccüdün kazası mıydı? Tartışmalıdır.
Ha, ben de onu soracaktım. Hani biz de kılsak ne niyetlenerek kılalım hocam?
Biz kuşlukta kuşluk namazı kılacağız.
Kuşluk olarak kılacağız.
Ama peygambere teheccüd emredildiği için o gece kılamazsa gündüz onu kaza ediyordu bir anlamda.
Tamam.
Farz namazlardan sonra en faziletli namaz teheccüd namazıdır. Gecenin 3'te 2'si gittikten sonra kılınması eftaldir. Yani yatsı namazının vakti girdiğinden itibaren imsak vaktine kadar olan zamanı 3'e böleceksiniz. Son 3'te 1'i teheccüd vaktidir. İmsaktan 2 saat önceki vakit teheccüd vaktidir.
Diyelim hocam, çok sorulan sorulardan bir tanesi olduğu için soruyorum. Uyumadan kılabilir miyiz? İşten geldik saat 2'de, 3'te kılıp yatabilir miyiz?
Uyumadan gece yarısı geldiysek ve bir daha kalkamayacaksak kılabiliriz. Ama esas olan erken yatıp gece uyandıktan sonra kılmaktır.
Uyumadan kılabilir.
Teheccüd namazı için ezan okunması da sünnettir camilerde. Maalesef bizim ülkemizde teheccüd ezanı okunmuyor. Ama bazı ülkelerde, özellikle Medine, Mekke'de de bir sabah namazından bir saat önce teheccüd ezanı okunuyor.
Evet hocam, biz Türk hacılar gittiğimiz zaman o ezanı duyduğumuz zaman sabah ezanı ben çok başıma gelmiş, koştura koştura gitmişimdir.
Ne ezanı? Sabah ezanı değil o. <laughs> Yok, o teheccüd ezanıdır.
Evet, teheccüd ezanı.
Teheccüd ezanının Türkiye'de de okunması için ben elimden gelen her yerde söylüyorum. Teheccüd ezanı okunmalıdır. Çok önemli bir sünnettir. Teheccüdün ezanı da sünnettir. Bunu eksik yapıyoruz maalesef.
Evet.
Bir de ezanları da tam vaktinde okumamız lazım. İmsak girdi mi sabah namazının ezanı okunmalıdır. Öyle güneşe bir saat kala bilmem ne ezanın yerini değiştirdiğiniz zaman problemler çıkıyor.
Ve karışıklık oluyor hocam.
Karışıklık oluyor. 2. Teheccüd namazı kılanları isimleri Allah'ı çokça zikreden kadınlar ve Allah'ı çokça zikreden erkekler arasında yazılır. Bunlara geceleri kaim denir. Çok oruç tutanlara gündüzleri saim, çok namaz kılanlara da geceleri kaim denir. Geceleri kaim olanlar. Allahu Teala'ya yakınlaştırır. En yakın olduğumuz yer secdedir. Vakit olarak da Allah'a en yakın olunan yer teheccüd vaktidir, seher vaktidir. Teheccüd namazı kılanlar salih kullardan sayılır. Allah onları salih kulları arasına dahil eder. Bu da büyük bir mükafattır. İnsanın salihlerden sayılması büyük bir mükafattır.
Evet arkadaşlar, diğer maddeler de hazır mı? Evet.
Günahları Allah'ın izniyle örter, günahlardan korur. Teheccüd namazı günahları örter ve günahlardan insanı korur. Ruhu arındırır. En güzel terapidir. Dinginleşirsin, kendinle hesaplaşırsın. Hakikatı ve eşyanın hakikatini olduğu gibi görmeye başlarsın. Bu çok önemli bir şey. Eşyanın değerini, hakikatini kendi değerinde olduğu gibi, dünyanın değerini dünya kadar, ahiretin değerini ahiret kadar, hak edenin hak ettiği kadar değerini burada fark edersin.
Evet.
Bu basireti verir teheccüd vakti. Duaların makbul olduğu saattir. Duaların makbul olduğu saattir. Allahu Teala yaptığın duaları mutlaka sana ihsan eder. Hemen önüne geliverir. Duaların makbul olduğu saat. Reddolunmaz. Ve yüzünü, insanın kalbini ve yüzünü nurlandırır. Teheccüd namazı.
Ne güzel hocam.
Kalbi selim sahibi olur. Allah teheccüdün nuruyla nurlandırsın kalbimizi ve yüzümüzü inşallah.
Evet. Amin hocam, inşallah. Rabbim bize de düzenli kılmayı nasip etsin inşallah. Evet hocam, sosyal medya sorusu vardı. Kaza namazlarını nasıl bitirebiliriz diyor. Nasıl hesaplanır diyor.
Kaza namazı, Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın namazları kendi vaktinin dışında birkaç olay olmuş. Bunlardan biri Hendek Harbi'ndedir. Bir başkası bir seferden dönerek uyuyakalması sebebiyledir. Resulullah Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam vakti çıktıktan sonra önceki vakitten sıralayarak namazı kaza etmiştir. Sabah namazı güneş doğduktan sonra sabah namazını kaza etmiştir. Bu kaza mıdır, edaya benzeyen kaza mıdır ya da kazaya benzeyen eda mıdır? Bu fıkıhçıların tartışmasıdır. Ancak biz borcumuzu ödemek durumundayız. Çünkü uyuyakalırsanız veya unutursanız namazı hatırladığınızda kılınız diyor. Vakti çıksa da. Demek ki burada bir kaza var, borçtur.
En son kazaya kalmış namazlarımız diye başlarsak sabah, öğle, ikindi, akşam, yatsı gibi sıralamasını da değiştirebiliriz. Ama her seferinde ya en önce kazaya kalmış ya da en son kazaya kalmış namazı, farzları ve vacipleri kaza edeceğiz. Sünnetler kaza olmaz. Ve bu şekilde diyelim ki bir 15 sene namaz kılmadı bir insan. 15 senelik namazı 15 sene boyunca kaza etme, her gün bir vakiti kaza ederse 5 vakiti 15 senelik borcunu 15 senede bitirir. Bunu böyle de hesaplayabilir. Daha erken bitirmek istiyorsa daha fazla kılar. Yatsıdan sonra 2 günlük, 3 günlük kaza namazları kılabilir.
Kılabilir. Evet. Evet, video sorularınızı sevgili seyirciler, sorularınızı video çekip bize gönderin. Şimdi o video sorulardan bir tanesi efendim.
Hocam, abdest alırken ya da sonrasında okunması gereken dualar var mıdır? Varsa yayında anlatır mısınız? İyi yayınlar.
Evet. Şimdi Resulullah Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam abdest alırken ve tavaf ederken özellikle şimdi hatta şu üç yeri söyleyeyim. Bir, cuma namazında minbere hutbe okumak için çıkarken hatip dua ediyor. Peygamberimiz böyle bir dua yapmış mıdır bilmiyoruz. Orada siz besmele ile zikirle çıkabilirsiniz. Bildiğiniz duaları okursunuz ama her basamakta bir dua diye hutbelerde geçer. Bunlar daha sonra yazılmış dualardır. Resulullah Efendimizin duaları değildir. Abdest duası da aynen böyledir. Tavafta yapılan dualar da aynen böyledir. Evet. Abdest dualarında Peygamberimiz yapmamış ama abdestlerin azasını yıkarken yaptığımız dualar manalar çok uygundur. Mesela Allahümme ebyat veçhi yevme tebyaddu vucuhum ve tesveddu vucuh. Yüzünü yıkarken şöyle dua ediyorsun. Ya Rabbi yüzümü beyazlandır, nurlandır.
Ya.
Yüzlerin, bazı yüzlerin ağaracağı, nurlanacağı, bazı yüzlerin karardığı gün yüzümü arındır diyorsun. Sonra efendim Allahümme aksil anni hatayaya bilmay ve selcü vel beret. Allahümme atık rakabeti minen nar. Boynumu cehennem ateşinden söndür diyorsun. Ayaklarını yıkarken bu manalar daha sonra manası her uzva göre ayarlamış dualardır. Bir de abdestten sonra İnna enzelnahu fi leyletil kadir, Kadir suresini okumak, bir de şu duayı okumak da müstahap kabul edilmiş. Bunları Peygamber Efendimiz yapın dememiş. Ama biz bunları yaparsak sevabı olabilir. O da nedir? Allahümme cealna minet tevvabin ve cealna minel mutatahhirin ve cealna min ibadike salihin ve cealna minellezine la havfun aleyhim ve lahum yahzenun. Ya Rabbi beni tevbe edenlerden, beni salih kulların arasından yaz. Bunlar bu manada güzel şeyler.
Ne güzel yani hem ruhen arınıyoruz hocam hem de
Tabi zaten abdestte su diyor böyle abdest alırken su buradan döküldüğü an günah dökülür.
ya.
Yüzünden döküldüğü an gözlerle, yüzünle işlediğin günahlar dökülür.